müdürü sizi Kazanırız ki. Ben direkt güldürürdüm. Bu amcayı güldürür size 50 TL. Tamam. Nasılsınız abi? Çok iyiyim siz nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Eee Çok... <laughs> <laughs> bir dakika aklıma soru gelmedi şu an. Abi bir koala bir koala bir koalayı demiş ki sen kaç ben koalayım. Ben ben koalayamam sizi. Benim yaşım müsaade değil sizi kovalamak için. Abi geçen kar yağdı ya aldım karı elime. Eve attım, eve kara atmış oldum. Abi niye gülmüyorsun ya? Güldür abi, sen güldür. 30 artı 1. 35 eder. <laughs> Bu dayımızı güldür size 50 TL vereceğiz. Abi hayattan sormuş bunu güldürmek <laughs> imkansız gibi. Güldürebileceğimi pek sanmıyorum. <laughs> yok, yok. Hakaret etmeyin arkadaşlar. Alo. Ne yapıyorsunuz oğlum? Sakin amına koyayım. Allah Allah hiç yapamam bence abi beni döver seni dövemem ben niye döveyim sen benim kızım yerindesin ben seni niye döveyim ki bu abiyi güldürebilirsen sana bizden 50 tl bu abiyi güldürmek zor bir abi. Dene. ne <laughs> dokunma dokunmalar <laughs> mı tipik Türk hareketini çaktı abi sen bir fıkra yapayım mı yap bakalım ne fıkra yapacaksın bana adamın biri ön, adamın biri gülmüş karısı kilot abi gül ben sana para vereceğim Allah için gül gül, gül ben sana para vereceğim söz vallahi vereceğim ya sana sigara alacağım. Hangi marka için abi? İçmiyorum sigara ki? Sen ne içiyorsan onu alacağım. İçmiyorum mi sigara? Sen alayım. rüşvet teklif ediyor. Et lan ne? O rüşveti kendine teklif et. Ben sana ben... rüşvet teklif ediyorum. O rüşveti sen kendine abi teklif et. Abi gül sana. Pilot ne alakaydı? Sana rüşvet teklif <laughs> ettim. Para vereceğim. Abi sizden para istemem. Ben malamı gülsün ben malamı para vereceğim. Abi gül. <laughs> ben abi, abi sırıt. Aha güldü. Abi güldü. Abi, güldü. <laughs> güldü abi. <laughs> Gözünün içine bak. <laughs> Korkuttu beni ya, yani. Orkot Merhabalar. Abi çok ciddi duruyorsun. Niye gülecek ki? Bence ülke kanımız çok gül, güzel. Gül, Gül beş lira. <gül> Çocuk efsane hamle yapmadı mı <laughs> Bu iyiydi, bu iyiydi. Gül, Gül beş lira. Ceminde kalsın. Falan. Niye gülmüyorsun? Gülmeyecek onlar. Yüzünden beri abi çok ağır şeyler yaşamış. Bence gülmez. <laughs> Arkadaşına yap o şakaları bana yapma. Niye sana yapmıyormuşum? Yapamazsın da onlar çünkü gücün yetmez. <laughs> Hayır bakışalım biraz belki olur. Memeklerini görürsün. Bakışalım belki olur. <gülüyor> <gülüyor> abi gül biraz. <laughs> Olmuyor. Ya abi ama şimdi niye Her gülmüyorsun koyamadım. ya? <laughs> Gülmek... Olur mu? Gülmek, Gülmek sana yakışır amca, bana yakışmaz. Yakışır yakışır. Gıdıklanıyor musun abi? Gıdıklanmıyorum. Gıdıklanıyorum. Gıdıklayım. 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 <laughs> Fiziksel temas yasak. Fiziksel temas yasak. Çok iyi. orada bir şey var. Ne var? Balık mı var orada? Evet. <laughs> <laughs> Nasılsın amca? Kulağına bir şey diyeceğim. Nasılsın amca? Kulağına bir şey diyeceğim ama olur mu? <gülüyor> <gülüyor> Niye olmaz? Abi ders sana bir tula. Estet, estetik yaptım abim. 25-25 bölüşeceğiz 25, kabul. Gül. 25-25. Dayı kaç yaşındasın? 59. Siz hmm. Kaç yaşındasın oğlum? Siz 10. kaç yaşındasınız? Olabilir. Benzin 5 lira oldu. Adamı sen diyorlar. Amca küçücük o yaşlı siz diyor. Biliyor musun? Benzin 1 lira. Almayanı bile dövüyorlar. Gülüyorlar. Benzin 1 lira. Gülme Gülmedi abi. <laughs> gülmez gülmez. Niye gülmüyorsun? E suyundan. Ne yapsam gülmüyor ya. Bu iyi <laughs> güldürebilirsen 50 TL kazanırsın. Dayı. <laughs> nasılsın? Gül sen nasılsın? gül. Ne için gülecek 50 şey verecek ben 25 25. Merkezin aklı cindikte ya. Nasıl? Paran da cebine koy. Paran yoksa gel ben sana 50 lira vereyim. Tikin yok mu dayı? Tik o, sende var mı tik oğlum? Bende de hiç yok. Eee dayı 31. <gülüyor> 31. Eee <laughs> <laughs> dayı 31. 31 komik değil mi şimdi? 31. Evet. Mi? Komik mi 30. 33 komik beki? Değil abi. 38 komik peki? Gülmedim şimdi. 50 TL alamıyor muyum? Daha gülürsendim 25 senin. Sen gül söz 30'u sana haydi 30. Nasıl gidiyor hayat? İyi gidiyor hayat. Memnun musunuz her Çok herkesin? memnunum. İyi ee, çok şükür. Yani bir ta derdiniz tasanız yok yani. Yok benim benim derdim tasam yok. Allah'a şükür her şeyim yerinde. E, çok şükür. He ihtiyacım bir şey de yok. Diyecek bir şey yok o zaman. <laughs> yok girmez. Dayı bak şimdi sana bir sorum var. En değerli meşe hangisidir dayı? En değerli meşe. Meşe. Aynen. Odun mu? İzzet Altın Meşe. Yok İzzet, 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 İzzet <gülüyor> şey. <gülüyor> Abim de erör verdi o Meşe. gümüş meşe. Ha. Küçük su birinkisine ne denir dayı? Küçük su birinkisine ne denir? Ne bileyim ben ne denir? Sucuk. Şimdi boş ver öyle <laughs> şeylere girmeyelim. Dayı bak, bir inek bir ineğe demiş gel beraber inek. Diyor sen inek sisi da ondan inek. Ha. Evet ana abi. <laughs> Onun dayı <dahi agresif>, ha. <laughs> i̇nek lafını konuşma. Bir ot bir ota demiş ki biz otuz. Zaten sen olsun oğlum ondan. Sarı mikrofon. <laughs> Türkiye'nin <laughs> en çok konuş. Biraz daha zorlasınlar.